Uçuyoruz. Uçuyoruz.
Aa!
Uçuyoruz.
Bir gün oldu. İki gün daha kalmamız lazım.
Ay biz burada kaç gün kalacaktık?
Üç.
Nereden çıkardın lan? İki değil miydi?
Annen dedi üçte kal... Üç.
Üçte kalabilir miyiz?
Hı hı.
Hadi o zaman eğlenelim.
Yeah!
Aa, baksana yıldızlara bak.
Cool, Aa!
Bir şey diyeceğim, burası çok karanlık ya.
Evet, herkes var hatta.
Evet.
Ben bir tek seni görüyorum ama.
Evet ben de.
Tek miyiz biz?
Selam.
Selam. Hiç kimse yok.
Selam.
Selam. Selam sana da.
Selam. Selam.
Ay ne haber?
İyi.
Ben de iyi. Vallahi biz uzaya geldik kanka ya. Ben seni burada gördüğümde çok sevindim.
Siz nasıl başardınız bu aleti yapmayı?
Sorma daha iyi.
Bence de hiç sorma.
Neyse hadi yatalım.
İki gün mü oldu?
Evet, bir gün daha kalmamız lazım.
Evet çünkü üç. İyi geceler.
İyi geceler.
Üç gün oldu. Hadi hemen eve dönelim. Elimizi bir...
Dört gün kalabilirsiniz.
Kim dedi onu?
Bilmiyorum.
Hadi gene yatalım. Hmm.
Beş gün kalabilirsiniz.
Ha, eve gidelim ama. Kalalım mı yoksa beş?
Ay beş gün. Altı gün kalabilirsiniz.
<laughs> Ya.
Yedi gün kalabilirsiniz. Sekiz gün kalabilirsiniz. Dokuz gün kalabilirsiniz. On gün kalabilirsiniz. On bir gün kalabilirsiniz. On iki gün kalabilirsiniz. Yeter.
Hadi gidelim. Ellerimizi birleştirdik ve eve galiba varacağız.
One, two, three.
Two, three. Aa!